Merhaba arkadaşlar, yeni bölüme hoş geldiniz. Umarım bütün alıştırmalarımızı yapıyoruzdur. Unutmayın, bunlar sadece sizin için. Ve bu işi iyi yapabilmek adına bütün detayları öğrenmemiz gerek. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemenizi öneririm. Çünkü dediğim gibi o ince ayrıntıları bütün video boyunca öğreniyor olacağız. Aynı zamanda sizler için birkaç da bonus hazırladım. Bunlardan da videonun sonunda, yani bunlara nasıl ulaşabileceğinizden de videonun sonunda bahsediyor olacağım. E şimdi fazla vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Merhabalar arkadaşlar. Şimdi bu bölümde size uygun bir tema bulacağız. Yani kazanan temanızı bulacağız. Ama şimdi kazanan temayı bulmadan önce yani tema konseptini anlamak gerek. Tema nedir aslında, neden bahsediyoruz diyecek olursanız, sözlük anlamı bir nevi konu, mevzu diyebiliriz. Aynı zamanda yine alakalı bununla. Yani sitenizin konusu, siteniz ne ile alakalı? Ne göstermeye çalışıyorsunuz sitenizde? Bu tema için aslında iki farklı kategori var. Yani iki farklı bakış açısı var. Ee, ikisini de kullanabilirsiniz. Şimdi birer birer açıklamış olayım onları. Birincisi genel satış. Yani genel bir tema buluyorsunuz kendi sitenize. Şöyle diyelim. Konumuz hayvanlar olsun. Hayvanlarla ilgili aksesuarlar, oyuncaklar falan satıyor olun. Ee, evcil hayvanlar diyelim. Yani evcil hayvanlardan kastımız nedir? İşte kedi köpek olabilir, kaplumbağa olabilir, balık olabilir. Bunun gibi. Ya bir site kurduğunuz zaman, yani bir e-dükkan ya da işte sosyal medya alanı açtığınızda burada bütün bu hayvanları içeren ürünler satacaksınız. Yani bütün bu hayvanlarla ilgili ürünler satmış olacaksınız. Bu daha genel. Bir de şimdi odaklı satışa, yani odaklı temaya bakalım. Bu da içlerinden bir tane hayvan seçtiğinizi düşünün. Sadece onunla alakalı ürünler sattığınızı düşünün. Diyelim ki kedi. Kedi ile alakalı ürünler satıyorsunuz ve siteniz sadece buna odaklı. Şimdi ikisi de olabilir aslında. İkisini de seçebilirsiniz. Daha genel, daha odaklı. Yani hangisini seçiyor olduğunuz aslında biraz da size kalmış. Ama şöyle diyelim, sonrasında Facebook'a gittiğimiz zaman, o konudan bahsettiğimiz zaman reklam vereceğiz. Reklam verirken aslında odaklı siteler, yani bir şeye daha detaylı odaklanmış, bir temaya daha detaylı odaklanmış siteler daha iyi reklam verilebiliyor bu siteler için. Yani daha hızlı alıcı bulunabiliyor. O yüzden benim önerim ve benim de başlama şeklim daha odaklı temaydı. Şimdi bu bölümde aslında bir alıştırmamız var. Çalışma kitabınızın on birinci sayfasını açabilirsiniz. Buradaki alıştırmamız yirmi tema listesi diye geçiyor.
Şimdi burada bir liste yapacağız. yirmi tane farklı tema bulmamız lazım. Yani bu sizin ödeviniz. Tabii hepsini bulmadım ben ama yine de belli başlı örnekler vermeye çalıştım. Mesela eğer on ikinci sayfaya geçerseniz benim örneklerimi orada göreceksiniz. Mesela kahve güzel bir tema olabilir. Bu daha odaklı bir tema. Çünkü içecekler dememişim. Sadece kahveyi seçmişim. İkincisi evcil hayvanlar. Daha önce de söylediğimiz gibi evcil hayvanlar, bir tane hayvanı seçmektense evcil hayvan diyorsanız daha odaklı değil, genel oluyor bu. Üçüncüsü profesyonel elbise demişim. Tam diyememişim, profesyonel olmuş ama idare edin lütfen onu. Profesyonel elbise, yani resmi elbise diyebilirsiniz. Biraz daha genel bu. Bayan olabilir, erkek olabilir, değişebilir elbiseler. Deniz ekipmanları demişiz. Bu da biraz daha fazla ama yine de denize odaklı olduğu için bu arada kalıyor diyebiliriz yani. M M A. Bu M M A dediğimiz daha çok dövüş sanatları üzerine Amerika'da çok çok tutulmuş bir spor tarzıydı. Bunun bayağı beğenileni var. Bu daha odaklı, yani boks değil, tekvando değil, aikido değil ama M M A diyelim. CrossFit, bu da yine spor tarzı, yine yeni dönemlerde bayağı gelişen bir spor tarzı. Bu daha odaklı, yani bütün fitness'ı içermiyor ama sadece CrossFit'le ilgilenenleri içeriyor diyelim. Bu da odaklı diyebiliriz. Şimdi bu şekilde yirmi tane tema bulmanızı istiyorum. Tema başlığı bulmanızı istiyorum ama şimdi tabii ki öyle başlıyor olmayacağız. Ben sizi bilgisayarıma alıyor olacağım. Oradan nasıl, hangi özelliklere bakmanız gerekiyor göstereceğim. Ondan sonra da bu yirmi temayı bulmanızı isteyeceğim. Yani ödeviniz bu olacak. Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde sizlere yirmi tema fikrini nasıl bulabilirsiniz? Yani hangi sitelerden daha fazla fikir edinebilirsiniz? Bunu gösteriyor olacağım. üç ana kısmımız olacak sizlere fikir verebilmek açısından. Birincisi zaten kendimizin de yine iş yaparken kullanacağımız AliExpress. Burada best selling kısmına da gidebilirsiniz. Direkt AliExpress'e de gidebilirsiniz. İlk açtığınız zaman şimdi size bazı seçenekler zaten gösteriyor olacak sayfada. Ama onun için önce buraya bakabilirsiniz. Bu indirimli kısmı istiyorsanız buradan fikir edinirsiniz. Ama ben genelde kategoriler kısmına gidiyorum. Kategorilerde bir herhangi bir ana kategorinin üzerine geldiğiniz zaman gördüğünüz üzere bir sürü alt kategorileri açıldı. Yani buradan aslında ben kendime bir sürü seçenek bulabilirim. Yani hangisi daha fazla hoşuma gidiyorsa. E, kategorilerin içerisinde mesela atıyorum erkek giyime bakabilirim, telefon kısmına bakabilirim. Yani burada telefonla ilgili şeyler satılabilir. Ya da bilgisayar, ofis, güvenlik kısmına bakabilirsiniz. Burada bir sürü şey var. Yani yenilerden mesela üç boyutlu yazıcılar var. Atıyorum e, ekran kartı satabilirsiniz. Bir sürü şey alınıyor, emin olun Çin'den. Hani artık insanlar o kadar E, kapalı değil yani Çin'e. O Çin'dir işte kötü mallar, kalitesiz mallar yapıyorlar. Hiç bile değil. E, dizüstü bakın görüyorsunuz laptop bile alan var dünyanın üzerinden. İşte başka elektronik şeyler olabilir, takı, saat olabilir. Yani bir sürü seçenek bulabilirsiniz aslında burada. Ve alt seçeneklerine de bakarak kendinize bu yirmi temadan işte bazı tema fikirleri edinebilir. Oradan belirleyebilirsiniz. Mesela bizim temamız neydi seçtiğimiz? M M A e, Gorilla diyorduk. M M A'yi seçmiş olalım mesela buradan. M M A'ye gittiğimizde burada gördüğümüz e, işte ürünler, mesela atıyorum eldivenler olsun, e, eldivenin içi galiba bu, yani korum, eli korumak için yapılan bandaj gibi bir şey. Bunu bulabilirsiniz. Bazı işte antrenman ekipmanları falan var, giysileri var, bunları bulabilirsiniz. Yani burada çıkan ürünler bayağı fazla. Buradan seçim yapabilirim ben satış yaparken. Hani farklı çeşitlerin farklı kategorileri de var. Yani sadece mesela atıyorum giysiye gittiniz buradan. Ee, şurada mesela hepsi sadece idman için. Sadece giysiyle alakalı bir şey yazarsak M M A mesela short diye bir şey vardı. Bunlara bakabilirim. Yani M M A shortları da satılıyor olabilir. Farklı karakterlerde olanlar var. Mesela bu fena değil. Bakıyorsunuz, görüyorsunuz buradan işte. Yani sadece tek düze her yerde satılabilecek şeyler değil ama insanlarda da heyecan uyandırabilecek ürünler. Yani birisi eğer işte bu tarz e, askeri deseni beğeniyorsa belki bu şortu da beğenebilir. Aynı zamanda M M A ile de alakası varsa. Bu güzel bir tema olabilir o yüzden. Benim seçtiğim de tema fazla ürün bulabileceğim için seçtiğim de tema buydu. Fiyatları okey. Kar kazanabilirim çünkü görüntüsü iyi. Ben dokuz dolar bile olsa bunun fiyatını herhalde nereden baksanız kırk dolar, kırk dokuz dolar civarı koyabilirim internet üzerinden. Sattığım ülkeye de göre değişiyor tabii fiyatlar. Ona göre de belirlemem gerekiyor ama yine de bu civarda satmış olabilirim. Bir de şeye bakalım. Yine kategori olarak görmek açısından. Bir de Amazon'a bakalım. Burayı da kullanıyorum ben bazen. Hani fikir edinebilmek açısından. Şimdi mesela Amazon'a girdik diyelim. Amazon'un da bu en çok satanlar listesine girebilirsiniz. Oradan bakabilirsiniz. Mesela bu sefer de elektronik bakmış olalım. Elektronik kısmına girelim. Burada da bayağı özellikleri var. Yani burada da bayağı ürün bulabilirsiniz. Temaya bakıyoruz şu an ama elektronik temasının içerisinde farklı ürünler bulabilirsiniz. Dediğim gibi işte kulaklık bakabilirsiniz. Onun dışında klavye bakabilirsiniz. Burada Kindle'lar var. Gerçi bunlar daha çok Amazon'da satılıyor ama e, AliExpress'te de benzer şeyler bulabilirsiniz. AliExpress'ten bilgisayar bile alanlar var, öyle söyleyeyim. Yani ve gayet de kaliteli bilgisayarlar yapıyorlar. Müşteri yorumlarına baktıktan sonra anladım yani bunu diyebilirim. Bu şekilde kategorilere aslında karar verebilirsiniz. Yani sizin daha yakın hissettiğiniz, bulduğunuz kategoriyi AliExpress'te aratabilirsiniz. Atıyorum mesela buradan şey bulduk, stereo bulduk, tamam mı? Yani diyelim ki kulaklık olsun, e, ne diyelim ya da klavye olsun diyelim. Hadi Klavye baktık. Bir tane farklı bir çeşit klavye olsun. Yani farklı çeşit klavyeleri olabilir. Mesela böyle renkli bir klavye bulduk. Bu klavyeyi AliExpress'te yine aratabiliriz. Ee, ne diyelim? Ne diyelim? Mesela oyun klavyesi diyelim. Hadi daha farklı olur. Oyun mouse'u ya da klavyesi diyelim. Neler geldi? Mesela farklı çeşitte yine Amazon'daki klavyeye benzer bir klavye geldi. E, yirmi sekiz dolar demiş. Burada mesela iki yüz dolar fiyatı var. Yani işte bundan bahsediyorum. Yani bulduğunuz zaman bu şekilde ürünleri aslında burada genel olarak daha ucuza bulabiliyorsunuz. Yine kaliteli olmasına da tabii dikkat etmeniz gerekiyor. Onu daha sonraki videolarda da göstereceğiz ama şöyle küçük bir bahsetmiş olayım. Siparişlere tıklarsanız en çok alınan ürünleri görürsünüz dünya üzerinde. En çok alınan ürünler de genel olarak size iyi bir fikir verecektir. Mesela on binin üzeri satılmış, dört nokta sekiz, beş üzerinden dört nokta sekiz sekiz almış. Bu kadar bir böyle bir fiyatı var. Yani düşünsenize aradaki fiyat farkını. Bu şekilde satabileceğiniz ürünlerden bahsediyorum. Yani temayı bu şekilde araştırarak bulacaksınız. Bir tanesi de size önerebileceğim, yani fikir edinebileceğiniz diğer bir tanesi de benim hazırladığım e-kitabı. Bu ana bonusların içerisinde bu e-kitabını sizin için hazırladım. Göreceksiniz zaten hani ücretsiz tamamıyla. Normalde bunu ücretsiz satıyorum aynı ayrı sattığım zaman bu şeyden. Ama şu an ücretsiz böyle bir e-kitap. Yani görüyorsunuz buradan bir sürü şey var. İşte ana başlığı bu olacak. Ee, bir sürü bölümü var. Yine kategorileri var. Buradan da aslında fikir edinebilirsiniz. Ki ben böyle küçük küçük hazırladım size. Hepsinin linkleri var aslında. Direkt AliExpress'e gidiyorlar. Mesela atıyorum şişme sörf tahtası diyelim. Buna gitmiş olalım. AliExpress'te size karşınıza çıkıyor. Yani direkt aynı ürün olabilir, benzer ürün olabilir. Yani bu şekilde temanıza, kategorinize karar verirsiniz. yirmi tanesini bu şekilde bulup yazmaya çalışın. Yani bu üç ana kısımdan bulabilirsiniz onları. Ondan sonra da bir sonraki videoya devam edip daha fazla odaklanacağız temanıza ve size en uygun temayı bulacağız.
Dersi tamamladığınız için tebrikler arkadaşlar. Alıştırmaları yapmayı ihmal etmeyin lütfen. Aynı zamanda bir sonraki videolardan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü haftalık üç veya dört defa video paylaşıyor, ders paylaşıyor olacağım. Salı, perşembe, cumartesi ve bazen de pazar günleri olmak üzere. O yüzden derse devam etmek için videoları kaçırmamanız iyi olur tabii ki. Ve bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, soru ve görüşleriniz için de yorum yazmayı unutmayın lütfen. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.